yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç İstanbul Silivri'ye geldik. Günlerden Cuma. Necat Bey ve e, Sait Bey ile birlikte bugün işletmelerini ziyaret ettik. E, bu ay içerisinde vereceğimiz kendilerine yirmi bin adet yarkayı kafes kurulurken görmek istedik. Kurulan kafesleri görüyoruz. Sait Bey, Necat Bey, ne durumdayız?
Buyurun hocam.
Ne zaman bitireceğiz inşallah kısmetse?
Çalışmamız hocam devam ediyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet, yani biz e, önümüzdeki çarşamba ya da perşembe gününü bitirmeyi e, tahmin ediyoruz.
Hı hı.
İnşallah evet, aksi bir şey çıkmazsa çarşamba ya da perşembe günü kafeslerimiz hazır duruma gelecek.
İnşallah çarşamba, perşembe biz de yarkalarını kendilerine sevk edeceğiz. Şimdiden vereceğimiz hayvanlar kendilerine hayırlı olsun. Bol bereketli üretimleri olsun. İstanbul Silivri'den eğer ki yumurta almak isteyen olursa Ağustos ayı sonu itibariyle kendilerine başvurabilirler. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Evet.